Merhaba arkadaşlar, Murat ben. Bugün sizlerle SQLite konusuna değinmiş olacağız arkadaşlar. Ee, ne yapacağız? SQLite ile bir veri tabanı oluşturup buna C Sharp ile Visual Studio iki bin on üzerinde nasıl erişeceğiz bunu göreceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken şey şu. Ee, D B Browser for SQLite diye bir yazılımımız var. Şöyle hemen Google'dan arkadaşlar D B Browser şöyle yazıyoruz. Browser for, evet, bakın arkadaşlar geldi. Şimdi bu siteye girip zaten ücretsiz bir yazılım arkadaşlar. Freeware bir yazılım. Şimdi bakın burada mesela kendi Windows e, mimariniz neyse otuz iki bit ise otuz iki bit, altmış dört bit ise altmış dört bit. Buna göre arkadaşlar tıklayıp indirip kuruyorsunuz bunu. Ben daha önce indirip kurduğum için arkadaşlar buna gerek duymuyorum. E, kurduktan sonra arkadaşlar şöyle D B Browser for SQLite eğer masa üstünüze gelmezse zaten şuradan yazarsanız direkt şöyle sağ tık masa üstüne gönder derseniz zaten masa üstüne gelmiş olur. Her neyse arkadaşlar, şimdi e, kurduğunuzu varsayaraktan işlemlere başlıyorum. Şöyle programımızı açıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir arayüzü var. Aslında çok basit bir arayüzü var. Yani kullanımı çok çok kolay. E, bu arayüzden biz veri tabanımızı yöneteceğiz. Peki bu veri tabanı uygulaması ne için kullanılıyor arkadaşlar? SQLite nedir diye soracak olursanız arkadaşlar çok e, kısa bir şekilde anlatayım. Örneğin çok küçük bir program yazdınız. Bir bilgisayar kullanacak mesela. E, işte bu mesela arkadaşlar aslında biraz da şöyle Access mantığıyla çalışan bir veri tabanı bu. Ondan daha basit, ondan daha kolay. E, yani küçük işler yaptığınız zaman arkadaşlar işte MySQL ya da ne bileyim M S S Q L kullanmak yerine ya da Access kullanmak yerine bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ücretsiz bir yazılım bu. E, isterseniz hemen başlayalım. Yeni bir veri tabanı oluşturarak başlayalım arkadaşlar. E, şuradan yeni veri tabanı diyorsunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada nereye oluşturun diye soruyor. Ben örneğin şimdi masaüstü olsun istiyorum. Mesela ne olsun? Veri tabanımızın adı ne olsun? E, merhaba olsun. Tamam mı arkadaşlar? Merhaba nokta ne olsun? Mesela şurada bakın uzantıları var. Herhangi birini seçebilirsiniz. Ben merhaba nokta D B diye yazmak istiyorum buna. Masa üstüne kaydediyorum arkadaşlar. Bakın masa üstüne şuraya geldi. Şimdi e, geldikten sonra arkadaşlar burada yavaş yavaş tablolarımı oluşturabilirim. Hemen bir tablo ismi vereyim. Mesela ne olsun? Bir kullanıcılar tablomuz olsun örneğin. Varsayın ki bir kullanıcı girişi yapacaksınız. Her zamanki örneğimizden yola çıkaraktan bunu söylüyorum arkadaşlar. Kullanıcılar diye bir tablomuz olsun. Buraya kullanıcılar diyelim. Bakın arkadaşlar siz e, değişikliği yaptığınız sürece şurada da kod olarak e, yansıyor şu ekrana. Şimdi kullanıcılar tablomuz e, tablomuzu oluştururken arkadaşlar ne yapmamız lazım? Alanları da eklememiz lazım. Şimdi alan ekle diyorum. Mesela ne olsun? I D örneğin. İşte boş null olamaz. İşte ne bileyim birinci anahtar, otomatik increment, otomatik artsın gibi e, şeyler seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte tipi de integer olsun. Ondan sonra ne olsun? Mesela ikinci bir alan ekleyeyim.
Kullanıcı adı olsun mesela. Hadi. Bu ne olacak arkadaşlar? Bakın burada alanlar var. Bu text olacak. İşte ondan sonra bir alan daha ekleyeyim. Bu da ne olsun? Şifre olsun mesela. Bu da text olsun. Ee, bu kadar yeterli. Son bir alan da ekleyeyim isterseniz. Bu da mesela aktivasyon olsun. Tamam mı arkadaşlar? Aktivasyon. Bu da aynı şekilde şey olsun mesela. Bu integer olsun. Ee, ama ne olsun mesela? Varsayılan değer olarak arkadaşlar otomatikmen bir olsun. Mesela her kullanıcı girildiği zaman otomatik aktivasyonu bir olsun. Eğer kullanıcı bunu kendi özellikle atamamışsa. Tamam mı arkadaşlar? Çok uzatmadan OK diyorum. Bakın kullanıcılar diye tablom oluştu. Bakın şöyle. Yalnız bunu arkadaşlar yaptıktan sonra write change diyor. Yani değişiklikleri aslında şuraya kaydet anlamına geliyor. Bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu an benim kullanıcılar tablom çok güzel bir şekilde oluştu. Şimdi ben bunu görmek için ne yapmam lazım arkadaşlar? Şöyle tam ekran yapayım. Browse data demem lazım. Bakın. Şuradan browse data deyince arkadaşlar gördüğünüz gibi e, veri tabanımı görüntülemiş oldum. Aslında veri tabanındaki tabloyu görüntülemiş oldum. Buradan arkadaşlar yeni kayıt deyip mesela kullanıcı adı Murat deyip örneğin şöyle şuraya mesela şuraya Murat deyip işte şifre bir iki üç dört deyip örneğin aktivasyona bakın bir yaptı. Ondan sonra bir tane daha kayıt eklemek istiyorum. Mesela ne olsun burada işte atıyorum Ahmet olsun. Tabi arkadaşlar bakın şuraya da yazabiliyor. İsterseniz şuraya da çift tıklayıp burada yazabilirsiniz. Zaten aynı şey. İşte bir iki üç dört olsun. O da mesela aktivasyon otomatik bir değil de mesela ne olsun? sıfır olsun örneğin. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra apply dememiz lazım. Apply dedikten sonra arkadaşlar bu ne oldu? Şimdi biz bu tablomuzu oluşturduk. Ama bunu tekrardan e, bir kaydetmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bunu da aynı şekilde write change dememiz lazım. Bunu yaptığımız zaman arkadaşlar artık veri tabanımızı şöyle kapatsak bile arkadaşlar bakın şurada oluştu ya merhaba nokta diye. Bu arada arkadaşlar sizde böyle görünmeyebilir. Bunun böyle görünmesi için sağ tıklayıp özelliklerden değiştir demeniz lazım. Buradan da göz atlayıp arkadaşlar bakın program files'ın içinde D B Browser SQLite var. Şuradan SQLite'i seçip tamam derseniz bundan sonra nokta D B uzantılı tüm veri tabanlarınız, tüm e, dosyalarınız bu programla ilişkilendirilmiş olur. Şimdi arkadaşlar bakın çift tıklıyorum. Otomatikmen açtı bana gördüğünüz gibi. Kullanıcılar tablom geldi. Şuna karışmayın. Şunu otomatik kendi oluşturuyor. Bu bizle alakalı bir durum değil. Bakın arkadaşlar tablom burada. Görüntülemek için ne yapıyordum? Browse diyordum. İsterseniz arkadaşlar burada kendiniz execute S Q L bölümünden de bir sorgu çalıştırabilirsiniz. Mesela ben şimdi bir tane select sorgusu çalıştırmak istiyorum. Mesela ne olsun? Aktivasyonu sıfır olan kullanıcı getirsin bana. Tamam mı arkadaşlar? Normal bildiğiniz e, şey yapıyorsunuz. E, sorgunuzu yazıyorsunuz. Eğer S Q L biliyorsanız. Select star from kullanıcılar where ne olacaktı arkadaşlar? Aktivasyon eşittir. Ne istiyordum ben? sıfır değil mi? Şöyle sıfır dediğim zaman, çalıştırdığım zaman arkadaşlar bakın sıfır olan kullanıcı geldi. Bakın bir taneymiş. Bir dersem bir tane gelecek. Gördüğünüz gibi. Ya da bunun yerine bir tane mesela veri eklemek istiyorum. Insert into diyelim. Ee, nereye? Kullanıcılar. Parantezi açtım, kapattım. Ee, ne olacak? Kullanıcı adı olacak. Kullanıcı adı. Virgül şifre. Virgül aktivasyon.
Yanlış yazdık. Aktivasyon. Evet. Aktivasyon. Tamam. Daha sonra values değerlerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Birinci değerimiz, ikinci değerimiz ve tabii ki üçüncü değerimiz. Ne olacak mesela? Bir tane daha ekleyeyim. Mesela kullanıcı adı bu olsun. İşte şifresi dört üç iki bir olsun. Aktivasyon da mesela ne olsun? sıfır olsun. Daha sonra arkadaşlar şöyle şunu çalıştırdığım zaman bakın ha, insert. Bakın arkadaşlar e, syntax hatası, yazım hatası yapmışım. T eklememişim. Insert demem gerekirken insert yazmışım. Bunu görmemiz iyi oldu. Bir hata yaptığınız zaman arkadaşlar şurada mesaj var. Ne yaptığınıza dair mesajınız burada çıkıyor zaten. Şimdi doğru bir şekilde yazdım. Çalıştırıyorum. Query execute successful. Bakın arkadaşlar dedi ki bir tane e, rows, bir e, satır eklendi diyor. Şimdi geliyorum browse'a. Bakın arkadaşlar eklediğim satır şurada. Gördüğünüz gibi. Daha sonra ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Değişikliğin burada geçerli olabilmesi için şunu yapmam gerekiyordu değil mi arkadaşlar? Write changes demem lazımdı. Bakın tamam. Şimdi arkadaşlar bu işin SQLite kısmı. Yani dediğim gibi bu kadar basit. Yani buradan tabii isterseniz kayıtta şöyle mesela arkadaşlar şöyle kaydı e, komple satır olarak seçip kaydı sil diyebilirsiniz. Bakın kaydı sildi. Ya da dediğim gibi yeni kayıt deyip yeni kayıtlar ekleyebilirsiniz. Tabii bunları yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmanız lazım? Write changes demeniz lazım. E, bunu yapmazsanız yaptığınız değişiklikler kaydolmaz, geçerli olmaz. E, bu ekranda çok durmamıza gerek yok. Çok üstünde durmamıza gerek yok arkadaşlar. Çok basit bir ekran. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. İsterseniz artık işin C Sharp Visual Studio ayağına geçelim. Kapatıyorum burayı. Visual Studio'mu açıyorum hemen. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan yeni proje diyorum. Şuradan Windows Classic'ten Windows Form mesela ne olsun, SQLite ile C Sharp diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Projemizin adı çok da önemli değil de böyle bir isim verelim. Şimdi arkadaşlar projemiz oluşurken şunu yapmamız lazım. Projemiz oluştuktan sonra Ee, bizim SQLite ile çalışabilmemiz için arkadaşlar bunu NuGet paket olarak e, önce bir eklememiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Araçlara geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada NuGet paket yöneticisi, NuGet paket yönetici konsolu var. Tıkladığınız zaman şurada konsol gelecek arkadaşlar. E, bu arada bizim e, bunu yapabilmemiz için bir internet bağlantımızın da olması gerekiyor. Çünkü bunu internetten indirecek. Kendi indirip projemize dahil edecek. E, peki bunu nasıl yapacağız? E, bunu şu kodla yapıyoruz arkadaşlar. Install packet diyorsunuz arkadaşlar. Patch K G. Tamam mı arkadaşlar? Daha sonra system nokta data nokta SQLite diyorsunuz arkadaşlar. Enter diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bakın paketi indirecek şimdi. Bu arada şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın şu an herhangi bir şey yok. Şimdi paketi indirip kurduktan sonra burada bizim SQLite referanslarımızın eklenmiş olduğunu göreceksiniz. Bekleyelim biraz. Kurulmasını bekleyelim. Şöyle indirilmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Bakın indirdi. Şu an kuruyor. Evet. Tamam arkadaşlar. Şu an kurulumumuz bitti. Bakın şurada göreceğiniz üzere arkadaşlar işte e, System Data SQLite, işte e, Entity Framework falan da eklendi otomatikmen. Şimdi buraya kadar anladıysak arkadaşlar e, aslında SQLite'ı artık çalıştırabiliriz projemizin içinde. İstediğimiz şekilde de kullanabiliriz. Bunu yapmamız için bir kere ben şey yapıyorum arkadaşlar. Sözümü derliyorum. En azından tüm form, yani tüm sistemimize geçerli olsun diye yapıyorum bunu. Aslında yapmamıza gerek yok ama zaten derleyince otomatik alacak ama her neyse. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorum Code behind'ına. Kod arka planına geliyorum. Arkadaşlar kütüphanemizin, yani bizim bu e, nesnemizin çalışabilmesi için using nok, e, system nokta data nokta SQLite arkadaşlar şuradan kütüphane olarak eklememiz lazım. Yani bunu da dahil etmemiz lazım projemize. Şimdi arkadaşlar e, şu aşamadan sonra artık tamamen e, istediğimiz gibi S Q Lite'ımızı kullanabiliriz. Hemen arkadaşlar e, SQLite'ımıza bir bağlantı yapıp e, ilk dersimizi burada bitirelim isterseniz. Şimdi form load event'ına geliyorum arkadaşlar. Buradan SQLite'ın connection string'ini yazmam lazım arkadaşlar. E, connection e, string'i nedir arkadaşlar? Bunun mesela şöyle diyebilirsiniz. String mesela şunu diyebilirsiniz. E, SQLite D B John S T R mesela, yani kısa bir şey de yazabilirsiniz. Eşittir dedik. Arkadaşlar şuradan şunu yapmanız lazım. Data source eşittir diyeceksiniz. Biz bu veri tabanını nereye kaydettik arkadaşlar? Onu yazacağız, tamam mı? Şimdi mesela ben çok uzun olmasın diye şu merhaba D B kesiyorum şuradan. Daha önce oluşturmuştum ama yine de atayım şuraya. Bakın şunun üzerine şunu siliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şunu şuradan sileceğim. Evet diyorum. Şunu buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın yolum bu. C'nin içinde merhaba D B. Tamam mı? Kapatıyorum. Şimdi yolum neydi arkadaşlar? C iki nokta üst üste slash. Değil mi? Ee, pardon yazamadım. Şöyle. Ama bunu böyle yaparsak hata verir arkadaşlar. Slash'ı kullanabilmek için bir tane daha atmamız lazım ki biz bunu kullanabilelim. Yani çift slash yapmamız lazım. O yüzden arkadaşlar çift slash neydi? Merhaba nokta D B. Tamam mı arkadaşlar? Noktalı virgül. Ondan sonra versiyon eşittir üç. Üçüncü versiyon olduğu için arkadaşlar versiyon numaramızı yazdık. Ondan sonra noktalı virgülümüzü attık. Arkadaşlar e, bunu bu connection stringleri e, aslında bazen mesela daha detaylı connection stringler gerekebiliyor. İşte bunu arkadaşlar aslında şöyle bir site var. Çok faydalı bir site arkadaşlar. w w w nokta connection strings. Bakın arkadaşlar mesela şöyle girdiğiniz zaman bakın burada bütün neredeyse veri tabanlarına nasıl bağlanacağınız var arkadaşlar. Nasıl bağlan? Mesela SQLite dediğimiz zaman arkadaşlar bakın SQLite'a işte mesela şu şekilde bağlanabiliyormuşuz. İşte ne bileyim memory in memory database şeklinde bağlanabiliyormuşuz. E, U T F on altı karakter setini kullanarak bağlanabiliyoruz falan filan işte. Yani buradan arkadaşlar sadece SQLite değil tabii ki. Mesela bakın şurada şuraya dikkat edin. SQLite demiş ya. Mesela ben bunu şimdi MySQL diyorum. Örneğin tıkladım.
Bakın arkadaşlar, MySQL'in connection string'i, bağlantı sözcüğü. Gördünüz mü? Ya da işte ne bileyim normal Microsoft S Q L istiyorum mesela, M S S Q L. Sadece S Q L yazıyorum. Bakın M S S Q L'in connection string'i. Aslında yani çok faydalı bir site arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Takıldığınız yerde buraya açıp bakabilirsiniz. Zaten connection strings nokta com olduğu için arkadaşlar aklınıza gelir yani. Çünkü connection string bağlantı sözcüğüdür. Ee, arkadaşlar bu da tamam. Şimdi bunu yazdık arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Ee, bağlantımızı test etmek kaldı. Bakalım biz bağlantımızı sağlayabiliyor muyuz, sağlayamıyor muyuz? Bunu nasıl yapalım arkadaşlar? Basit bir şekilde her zamanki gibi ben using metodu kullanarak bunu yapacağım. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Using, açıyorum parantezi, var bağlan eşittir new, bakın arkadaşlar SQLite connection diyoruz, tamam mı? Daha önceki yerde mesela MySQL'de MySQL connection ya da S Q L'de S Q L connection diyorduk. SQLite'da da aynen SQLite connection diyoruz. Şimdi bizim burada bu fonksiyon bizden ne bekliyor arkadaşlar? String'imizi bekliyor. Connection string'imizi. Biz ne olarak tanımladık? SQLite D B. Constr. Bakın arkadaşlar, şuradaki değişkeni aldım. Şuraya yazdım. Tamam mı? Daha sonra süslü parantezimi açıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmam lazım? Her zamanki gibi <laughs> videolarımı izleyenler bilir. Try catch komutunu açıyorum. E, bloğunu açıyorum arkadaşlar. Try yazdıktan sonra iki kere tab e, tuşuna basarsanız şu yapı kendi kendine oluşuyor otomatikmen. Ne yapmam lazım arkadaşlar? Bağlantıyı açmam lazım değil mi? Bağlan nokta open demem lazım. Eğer bunu bakın arkadaşlar, to try dene demek. Bunu dene demek. Eğer bunu yapabiliyorsan sorun yok. Buradaki kodları çalıştır demek. Bakın mesela bunu yapabildiyse ne desin? Message box nokta show. Şunu desin. Ee, veri tabanına bağlantı başarıyla sağlandı desin. Tamam mı arkadaşlar? Çok uzun yazmama gerek yok. Şöyle kısa yazıyorum. Şayet eğer veri tabanına bağlanamazsak, yani eğer bir hatayla karşılaşırsak işte o zaman arkadaşlar ne olacak? Bize bir hata versin. Hemen buradan exception tanımlıyorum arkadaşlar. Mesela ne olsun? Exception'ımızın adı hata olsun. Bize hatayı fırlatsın. Aynı şekilde şu kopyaladığım mesaj box'ı veri tabanına bağlantı başarıyla sağlandı demişim ya arkadaşlar. Bunu siliyorum. Veri tabanına bağlantı sağlanamadı. Nok, e, diyorum, tamam mı arkadaşlar? Şuradan bir tane new line, yani yeni bir satıra geçmesini istiyorum. Hata mesajı diyorum. Hata mesajı iki nokta üst üste diyorum. Daha sonra burada artı deyip hata nokta message diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ben ne yapmış oldum? Veri tabanına bağlanırsa bana bu mesajı versin istedim. Veri tabanına bağlanmazsa hata versin ve niye bağlanmadığını şurada belirtsin dedim. Tamam mı arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim <laughs> diyoruz ve başlatıyoruz projemizi. Bakalım. Bakın arkadaşlar, veri tabanına bağlantı başarıyla sağlandı dedi. Niye? Çünkü doğru yazdım. Peki yanlış yazayım. Bakalım nasıl bir hata verecek. D B yazmışım ya. Mesela bir yazım yanlış yapayım. D B B diyeyim. Başlatayım arkadaşlar. Bakın. Pardon, özür dileyerekten. Tabii bu şekilde değil. Ee, mesela ne diyebiliriz? Mesela olmayan bir şey diyelim. Mesela D diyelim bakalım. Ama zannedersem bu e, SQLite'ın şöyle bir özelliği var. Olmasa bile kendi oluşturuyor zannedersem. Bakalım.
Bakalım arkadaşlar. D'ye şu an bakıyor. Bakın arkadaşlar. Sağlandı dedi. Peki bakalım D'de öyle bir şey var mı gerçekten? Hemen geliyorum şuraya. D'ye geliyorum. Bakın arkadaşlar, otomatik oluşturdu. Yani yoksa bile ne yapıyor? Kendi kendine otomatik oluşturuyor. Ama bu olmamış olsaydı eğer bağlantı sağlanamayacaktı. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi mantık bu kadar basit yani. Ne yapıyorsunuz? Bir tane şu programla bir tane kendinize D B oluşturuyorsunuz. SQLite D B ile ilgili bir veri tabanı oluşturuyorsunuz. İşte bu sözcükten de bağlantı sağlıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? İsterseniz bu dersi burada bitirelim. İkinci dersimizde bu veri tabanına veri nasıl eklenir onu görelim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.